Apple'ın yakın zamanlarda tanıtmasını beklediğimiz ürünlerini açıklıyorum. iPhone S E dört. Bu model S E serisinin en yeni modeli olacak. Önceki modellere göre bu modelde Face I D desteği ve Apple Intelligence yani yapay zeka desteğinin de bulunması mümkün. Fiyat söylentisi ise dört yüz dolar civarlarında olacağı konuşuluyor. on birinci nesil iPad. A on yedi Pro ve sekiz gigabayt RAM ile geleceği söylenen bu cihaz iPad olsun ama uygun fiyatlı olsun diyenler için güzel bir seçenek. Bu cihaz aynı zamanda A I desteğine sahip olması bekleniyor. Fiyat konusunda ise pek bir söylenti yok. M dört çipe sahip MacBook Air. Bu modelde minimum on altı gigabayt RAM ve M dört işlemci dışında pek bir değişiklik beklenmiyor. Aynı tasarım ile devam edilmesi yüksek bir ihtimal. Apple yepyeni bir ürün çıkartıyor. Apple Ev Ekranı. Bu cihaz Apple'ın ekranlı ilk ev kontrol cihazı olacak. HomePod'un üzerine iPad takılmış hali olarak düşünebiliriz. Bu cihazın çıkıp çıkmayacağı meçhul. Hakkında pek bir söylenti yok. Bekleyip göreceğiz. Daha fazla video için beni takip etmeyi unutma.